Kastamonu 50 diyor oğlum. <laughs> Yanlış yere girme lan.
Akşamları bir başka.
Oda numarası lütfen.
Manyak!
Kızlar nerede lan?
Al sana kızlar. Bak burada kızlar. Nasılmış kızlar? Oha! Bu ne be?
Bu Arda değil mi?
Aa evet o.
Bir imzalı fotoğraf alabilir miyiz?
Yandım Allahu Ekber!
Makbule. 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 Sen karımı gördünüz mü?
Akrabam olduğunu söylemişsin. Kimlerdensin?
Ebenin amcasının torunu Halide'nin kızı Zeliş'in oğluyum ha.
Adam çıldırmış ya. Şuraya bak, köşe bucak otelde girip çıkmadığı yer kalmadı.
Nasıl? Eğleniyor muyuz ha? Paralısınız yani.
Babamla dedem inşaat kralı.
Ben var ya çok güzel sıva yaparım. Peşinden de şahane malım.
Sana bak.
Aa!
Kadın koca otelin içinde kayboldu ya.
Makbule geçer kayıp. Karımı gördün mü lan?
Aslanım, biz hep mazlumdan yana olduk. Fakirden alıp zengine verdik. Yani zenginden alıp fakire verdik.
Bir saat içinde o kadın benim önüme gelecek. Hacı dayı, senin adın da adın neydi?
Geç kaldım ben, emekli tecavüz.
Canım merak etme, bu da geçer.
Sen ölmeyi bayılmak mı zannediyorsun ulan?
Oğlum hareket yapma, hareketin Allah'ını gösteririm sana.
Seviyorum ulan, seviyorum ben.
Oğlum var ya köy köy değil Kurtlar Vadisi anasını satayım.
Acaba sen dünyanın en büyük yavşağı mısın lan?
Yavşak benim abi.
En büyük yavşak benim abi.